Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere B H P T R sitesini tanıtacağım. İlk öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Bakın burada kaydolmak için ilk öncelikle bizden bir e-posta, giriş ve güvenlik şifresi istiyor. İki şifreyi de yazdıktan sonra altta benim referans linkim gözükecektir arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra alttan kaydol düğmesine tıklayarak siteye kaydolabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bakın bizi böyle bir ekran karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi beş ila elli bin tron arası günlük yüzde altı ve bir milyon tronun üstünde günlük yüzde on kazanç vereceğini söylüyor. Bunu buradan kapata tıklayarak kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir siteye kaydolduğumuzda site bize sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz tronluk bir bonus veriyor ama biz bunu hemen çekemiyoruz. Bizim ilk öncelikle yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için de ilk öncelikle para yatırma kısmına geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bize bir tron cüzdanı adresi vermiş. Bunu buradan adresi kopyalaya tıklayarak kopyalıyoruz ve buraya minimum beş tron yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yatırım yaptıktan sonra alttan şarj tamamlandı diye tıklayarak yatırımımızı onaylayabiliriz. Evet arkadaşlar, yatırımımızı onayladıktan sonra bakın biz siteden her gün yüzde altı kazanç alacağız. Onu da çekmek için arkadaşlar bakın buradan çekilme kısmına tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bakın temel hesap ve promosyon hesabı mevcut burada. Promosyon hesapta referanslardan gelen kazançları çekebilirsiniz. Ben şimdi promosyon hesaba geliyorum arkadaşlar. Yani referanslardan bir tron bir kazancı mevcut. Bunu buradan tron cüzdan adresime yapıştırıyorum. Ondan sonra bakın buraya bir yazıyorum. Yani çekilebilir bakiye. Onun altında da kendi girişteki şifrenizi yazıyorsunuz ve bakın buradan onaylaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda başarıyla gönderdi yazıyor ve tron cüzdan adresime şimdi ulaşacaktır. Onun öncesinde arkadaşlar sitede referans kısmı için bakın buradan paylaşa tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada benim referans linkim bulunmakta. Bunu da buradan bağlantıyı kopyalaya tıklayarak kopyalıyorsunuz ve bu link üzerinden arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ondan sonra tekrar eve dönüyoruz ve bakın burada takım bölümü mevcut. Görmüş olduğunuz gibi burada da birinci, ikinci, üçüncü seviye referanslar ve onlardan gelen kazançları da isterseniz inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi bir tronluk çekimim anında tron cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi site yatırımsız bir şekilde de ödemelerini yapmakta. Yani promosyon hesabından yatırımsız şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Onun dışında yatırım yaparak da günlük yüzde altı, yüzde altı kazanç sağlayabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.